Merhaba, BioTech AZ280 cihazımın tanıtım videosunu çekiyoruz. Öncelikle cihazın menüsüne giriyoruz. Kullanıcı eklemeyi göstereceğim. Kullanıcı diyoruz. Yeni kullanıcı diyoruz. Parmakta parmak diyoruz. Şu an kayıtlı personel 1 ile 2'de olduğu için şu an 3 numarayı verdi. OK diyorum. İsim bölümünü geçiyorum. Parmak koy diyor. Örnek bir tane parmak kaydediyorum. Kayıt OK dedi. İkinciye devam edilsin mi dedi. Yedek parmak kaydı istiyor. Yedek parmak kaydediyorum. Kayıt OK dedi. Çıkış yaptı. Test amaçlı bir test edelim. Parmak bastık.
Teşekkürler. Onaylandı. Onaylandı. Teşekkürler.
3 numara ID'si giriş yaptı diyor. Bir de kart eklemeye bakalım. Kullanıcı dedik. Kullanıcı. Yeni kullanıcı. Buradan ok tuşlarıyla karta geliyoruz. 4 numara. İsim bölümünü tekrar geçiyorum. Bir tane kart okutuyorum. Numarasını aldı. Kayıt OK dedi. Devam edilsin mi diye soruyor. OK dersen 5 numaraya geçiyor. Çıkış yaptım. Kartımı okuttum.
Teşekkürler.
Teşekkür etti. Bir de kullanıcı cihaza yönetici şifresi vermeyi gösterelim. Menü dedim. Kullanıcı kısmından değiştire geliyorum. Az önce 4 numaraya kartımı kaydetmiştim. Buraya giriyorum. Aşağı indiğimde ayrıcalık bölümü var. Ayrıcalık bölümünden kullanıcı yazıyor. Bunu yöneticiye çeviriyorum. Bu menüye girişi engellemek amaçlı. Herkesin müdahale etmemesi için. Şimdi menüye tıklıyorum. Kartımı okutuyorum. Menüye öyle girebiliyorum. Onun dışında menüye erişim.
Onaylandı.
Menüye tıkladığımda yönetici onayı istiyor. Kartım olmadan menüye erişim sağlanamıyor. Bir de
Onaylandı.
IP'yi gösterelim. Cihazın haberleşmesi için. Ayarlar bölümüne geliyorsunuz. En sonda A bölümü var. Buradan da OK tuşlarını tıklayarak OK tuşlara devam ederek IP kısmını dolduruyorsunuz. Sonrasında data kablosunu taktığınızda bilgisayara bağlantısı gerçekleşiyor.
Teşekkürler.